Selam çarpılanlar. Bugün kardeş kardeşe oynuyoruz. Yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Kanka ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapayım, sıkıldım biraz oynayalım şimdi.
Arkadaşlar insanlara karşı yaratıklar yapacağız.
Yaratıklar.
Ben insanları alacağım.
Ben de yaratıkları aldım.
Toprak da yaratıkları alacak.
İnşallah yaratıkları almışımdır yani.
Ben hep insan aldım.
<laughs>
O da hep yaratık aldı. Bakalım ne olacak.
Ya atma şu askeri ya.
Tabii senin avantajın var bana göre.
Yani. Benimkilerin çoğu uçuyor. Şaka şaka.
Benim de bir tane silahşörüm var.
Gördüğünüz gibi benim yavru ejderim daha bir seviye. Ne yazık ki.
Abi bizim faturanın bile iki olacak.
Makul. Çok zıt tat şeyler geliyor.
Ama ilk zamanlar yaptığımız taktiği yapıyorum ben. Birinci seviyeyken yaptığımız şeyler.
Ya yapma işte. Sevmiyorum işte. Ya şu an tek bir tane büyüm var aslında.
Büyü aldın mı?
Aldım.
Büyü yaratık değil kanka.
Hani işte ne olacak? Alışkanlık. Bir tane kalmış ya, ondan da ne olur.
Ya sen kesin dondur zehir falan atarsın, beni döversin ha.
Ama atamıyorum işte. Atacak yerim yok.
Boşuna atarsın ama atarsın sen.
Baksana yüz yüz vuruyor yani. Ne şey var ki onun?
Already.
Biliyor musun Barkın?
Ayna mı aldın?
Dedim ben sana büyü diye.
Sen kesin birden fazla büyü almışsın. Kanka sen zehirsiz savaşa girmezsin. Ben seni tanıyorum bak.
Tam zehirimiz var ama zehri artık
Ah!
ne yapayım Barkın? Yani
Büyü almak yok dedim ya.
hiç öyle bir şey demedim.
Dedim kanka, insanlar yaratıklar deyince büyünün alınmayacağını anlamalısın.
Tamam demedim. Ama ne yap? Ama yenemiyorum seni başka.
Çünkü eziksin.
Değilim.
Öylesin. Hem de çok.
Yani doğru değilsin. Değilsin doğru. Ya yeter artık.
Kanka altında domuz var diye adamdan saymayacak mısın? Şaka mısın ya?
Ya aynamız var. Sana ne ya?
Bizim, bizim de var da senin gibi yapmıyoruz.
Oba.
İyi oldu bak.
Dur bari bir tanesini alayım da öyle.
Ben seni indirdim.
En azından üçe iki oldu.
Sen mesela desteni değiştirebilirsin. Yine insan, yine ben insan, sen yaratık olacaksın.
Ee, belki şey yapalım.
Ondan sonra yer değiştiririz iki turda.
Belki şey yapalım. Ee, nedir onu da? Bizim bir tane büyülü destemiz vardı. Hep büyüler vardı. Öyle bir deste yapabiliriz.
Onu sonra yaparız kanka. Şimdi insanlara yaratıklar yapacağız.
Tamam. Yani şu an bu sefer ben insanlar alayım mı?
Kanka iki, bir savaş, iki savaş sen, iki savaş ben şimdi.
Ya sen insanları aldın, ben insanlar alırım.
Kanka hayır, sen yaratık al.
Hayır, insanlar alıyorum.
Kanka ben de insanlar alırım.
Tamam. Böyle bak.
Ya toprak.
Efendim.
Arkadaşlar insanı insan oynayacağız bu kez. Öyle karar verdik.
Baktım insan yaratıklar olmuyor.
İnsanı yaratık ama yine de bir tur daha yapacağız. Bu kez ben yaratık olacağım. Onu da yapmayacağız değil yani.
Yani desteğiniz büyük ihtimalle aynıdır. Çünkü hani insanlar çok az.
Büyük ihtimalle aynıdır.
Sen bir koş da göreyim ben seni koçum. Vur bana.
Yeah.
Magic. Barbarlar yedi seviyeymiş.
İyi aldım lan kuleyi.
Şöyle biraz dolsun yükselin, bekleyelim. Sonra sana çok güzel bir taktik ile saldıracağım.
Ya sen bu taktiği biliyor musun bakayım? Adı Already. Bu kez söylemedi lan.
Acaba hangisi? Ya dondurma deyince hiçbir şey.
Aynen kanka. Öyle deme.
Öyle.
Sanırım kötü yollarla anladın ama bunu.
Galiba.
Fireball'u oraya atmam benim hoşuma gitti açıkçası. Bakma lan desteme ikide bir.
Nasıl bakabilirim ki?
Eğiliyorsun karşımdan, görmüyor musun? Hadi görmesem de kandırsam beni.
Hiç de ben hileci değilim.
Biliyorum ya, hiç değilsin. Ben hileciyim hatta.
Tabii ki doğru.
<laughs> Şey
Bir bakıma benden iyi durumdasın.
Bir bakıma benden kötü. Pardon, senden kötü diyecektim, diyemedim.
Magic. Benden hem kötü hem iyi durumdasın şu anda kanka. Senin Magic'ine Magic ya.
Ha, bravo. Büyüsüz olmuyormuş ya.
Ya. Kanka sen büyü alsan da kaybediyorsun da. Neyse.
Şimdi
Sen var ya sen.
gördüğünüz gibi ben kazandım.
Ee,
Bu sefer insanlar insanlar yapalım istersen. Pardon, zaten demin yaptık.
o zaman yaratıklara yaratıklara yapalım kanka.
Yaratıkları sen al.
Tamam, ben yaratıkları alacağım kanka.
Video şu an durduruyoruz.
Dur dur kanka. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi yaratıklara yaratıklar.
Hayır, yaratıkları insanlar ama sonra sen yaratıkları aldın.
Evet kanka, ben yaratıkları aldım bu kez.
Ama hani izleyenler görür yani orada çok kötü bir hile var.
Ya.
Ben sana iki tane büyü almıştım. Barkın bir prens aldı.
Ya sen yaparken iyi, bana ne?
Ama prens insan, bir saniye, prens insan.
Bana ne? Sen büyü alırken ben laf ediyor muyum?
Kardeş. Ya kardeş prens insan.
Olabilir.
Ya kendin kaşındın. Fireball.
Onu görmeye gireni mi sandın?
Olsun. Kardeş o ne ya? Ya bakıyorum ama ne yapayım? Yapacak hiçbir şeyim yok ona. Dondurmasını şöyle havada yakalıyorum, onu merak ediyorum.
Nere kanka?
Ama dondurma yok işte.
Bir kişi izliyor şu an, biliyorsun değil mi?
Fark ettim.
Sen adama mal oluyorsun. Barbaların da can çekişiyormuş kanka bu arada.
Bir şey dedim, gayet iyi vurdum yani. Efendim?
Hiçbir şey demedim ki.
Zaten ben öyle söylemiştim.
Lan bir de sonra konfeti patlatıyor. Bana illa oynatacaksın değil mi lan?
Ben kaçırdım.
Ya. Bir, e, efendim? Efendim?
Bir şey demiyorum sana. Roket ne ya? Bana koyunca görüyorsun değil mi sana?
Kanka yenebilirsin ama şu an umurumda bile değil yani yenip yenmemen.
Al. Attım her şeyi. Geceni atıyorum.
Yenersen yen kardeş. Ben aldım intikamımı.
Attım intikam saati.
Nasıl bitmiş ama? Yön tutulur değil mi? Ha? Bekle. Ee, bir dakika dursana. Video. Dayım. Attım işte. Kanka kabul etme, bir de rakiplerle bir savaşayım.
Benim izlemem gerek yok hemen.
Sen zaten gel yanıma, buradan izlersin.
İzlerim yanımda.
Bana biraz böyle gireceğim ya. Ne olur hızlı git ya. Var ya bildiğin kaçtılar. Ya bildiğin harbi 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 kaçtılar ya. Toprağı kovdum yanımdan. Hemen fırlatıp kulesini kuracağım. Ya oyalama amaçlı. Gelebildiği kadar vursun fırlatıp kulemiz. Ah be. Arkadaş bayağı iyi girdi yani. İyi oyundu kardeşim sana da. Evet. Video. Gelin. Ben şuradan bir full destansı desteme geçeceğim.
Gelin canlar. Yok mu gelen? Bekleteyim videoyu ben. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine Berk Paşa geldi. Berk Paşa, beni yalnız bırakmadığın için teşekkürler. Seviliyorsun kardeşim. Hemen bir dev iskelet balon yapacağım ben. Abi kuleye vursa yeter zaten. Benim işimi görür. Mükemmel. Evet. Dondurmamızı at, attık. Yine kolay bir galibiyet oldu bu. İyi oyundu kardeşim. Hızlı bir şekilde güzelce yendik arkadaşımızı. Ee, yine de tebrikler. Yani tebrikler kardeş. Bir daha var mısın? Ben kendi destemle gireceğim. Gelsin bakalım. Gelir mi ki? Tekrardan Berk Paşa ile birlikteyiz. Buna da bol şans kardeşim. Hmm. Ah. İksir toplayıcısı almış bu kez. Oo. Bu bayağı sıkıntı oldu ya. İki toplayıcı yani. Yani okla birazcık en azından canlarını götürürsem çok çok iyi olacak. Yani vurabildiğim kadar vurmuş oldum. O Valkyrie'ye ok atmak da ayrı bir şey tabii. Arkadaşlar fark etmişsinizdir, bu kez kendi normal destemle girdim ama adam şu an iksir iksirin alasına alıyor ya. Olsun, yapabildiğimiz kadar yapacağız. Oha ya. Nasıl lan? Niye oraya attı ki? Yalnız şu an toplayıcılarla hayvan gibi oyalanacağız ya. Yani güzel, toplayıcılarla sıkıntımız çözüldü yani. Valkyrie'miz hemen burayı halletsin.
Hmm. Bir dakikaya girene kadar ne kadar oyalayabilirim ki arkadaş acaba? Şu iksir toplayıcısını engelleyebildiğim kadar engelleyeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok kötü vuruyor. Ki engellememe izin vermedi arkadaş hemen. Şövalyesini attı. Ve o zaman biz hemen son bir dakikaya da girdik ve balon başlayayım ben. Hadi. İyi oyundu kardeşim. Oynadığın için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Dislike atmayınız. Görüşürüz.